Hoş geldin.
Sana çok iyi haberlerim var. Her şey yolunda. Nikah işlemleri 1-2 güne kadar bitiyor.
Bu kadar becerikli bir sevgilim olduğu için çok şanslıyım.
Sen planı yapıyorsun, ben uyguluyorum. İyi bir ekibiz, öyle değil mi?
Evet, şimdi babanı görmeye gidiyorum. Hayır, Sinan'ı değil canım, öz babanı. Bugün hep birlikte toplanıp önemli kararlar vereceğiz. Annenin sonunu getirecek olan kararlar.
Nurperi Hanım, babanız telefonda.
Ona çıktığımı söyle.
Peki efendim. Nurperi Hanım çıkmış efendim, evde değil. Ne zaman çıktığını da fark edemedim. Nereye gittiğini de bilmiyorum. İyi günler efendim.
Allah Allah, neler oluyor burada? Nurperi de geldi.
Bu araba da kimin? Nasıl? Buralarda kimse yok değil mi? Kış boyunca burası son derece emniyetlidir.
O kadar kalmayacağım Nurperi Hanım. Yakında işimiz bitiyor.
Ne demek istiyorsun?
Sevim Faruk'la evlenmek üzere. Bildiğin gibi işimiz adamın servetiyle. Bize lazım olan para.
Yani adamın parasını alıp kaçacak mısınız?
Evet.
Bir insan ne kadar zengin olursa olsun nakit parası ne kadardır ki?
Biz her şeyi ayarladık. Onun nakdi bize yeter.
Herhalde yurt dışına gitmeyi düşünüyorsunuz. Ama seni bırakmazlar Tahsin. Çıkışta yakalanırsın.
Hayır. Beni kimse yakalayamaz.
Tabii hakkında bir ihbar olmazsa.
Beni ihbar eden kimse ölümüne susamış demektir.
Bak Tahsin, sana boşuna yardım etmedim. Seni sakladım, güvenliğini sağladım. Senin de bana borcun var. Elif'i yolumdan çekmeye söz vermiştin.
Dediğimi de yaptım. Elif'in senin kocanla hiçbir ilişkisi yok.
O kız hala bir tehlike. Onu da buradan götür.
Ne yaparsam yapayım Sinan'ın sana dönmesini sağlayamam.
Elif de ümidi olduğu için bana dönmüyor.
Bana kalırsa Elif olsa da olmasa da o adam seni istemiyor. Kocan senden nefret ediyor Nurperi.
Saçmalama. Kocam bana aşıktı. Elif hayatımıza girinceye kadar çok mutluyduk.
Kendini kandırıyorsun.
Pazarlığımızı unutma Tahsin. Sen özgürlüğünü alacaksın, ben de kocamı.
Adamın beynine, yüreğine girip seni sevmesini sağlayamam ki. Gerekirse Elif'i de götürürüm ama bu bir şeyi değiştirmez.
Elif'i mi götürürsün? Sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet, götür onu Tahsin.
Hayır, başka bir kadın istemiyorum. Buna izin vermem.
Öyleyse onu ortadan kaldırın. Tıpkı Faruk'a yapacağınız gibi.
Sana öyle bir şey yapacağımızı söylemedik.
Biz Faruk'un sadece parasını alacağız.
Buna inanacağımı mı sanıyorsunuz? Ben deliyim, aptal değil. Siz o adamı öldüreceksiniz. Zaten katil ruhlusunuz. Bir eksik bir fazla. Sizin için ne fark eder?
Bu kadından başka yardım edebilecek kimseyi bulamadın mı?
Kes sesini. Ben onunla anlaşırım.
Bizim Elif'le alıp veremediğimiz yok. Biz sadece zengin olmak istiyoruz.
Ve kaçıp gitmek.
Bizim anlaşmamız var. Elif'i ya yok et ya da buradan götür. Geri dönemeyeceği kadar uzaklara götür.
Bu kadın deli.
Unutma Tahsin, çocuğum bende.
O çocuk Tahsin için hiçbir şey ifade etmiyor.
Ona Elif'e geri veririm.
Elif bana bir şey yapamaz. Çünkü yerimi bilmiyor.
Ama ben biliyorum.
Asla cesaret edemezsin.
Bunu bilemezsin. Benim neler yapabileceğimi aklından bile geçiremezsin. Bana güvenmelisin.
Ona güvenemezsin. O çok tehlikeli bir kadın.
Bak Nurperi, sakın beni tehdit etmeye kalkma. Bunun karşılığını hemen veririm.
Dur orada, yaklaşma.
Bu kadın manyak.
Bize zarar veremezsin. Sinan gibi bir herifin katil bir kadına döneceğini mi sanıyorsun? O zaman bütün ümidini kaybedersin.
Sana yaklaşma dedim.
Ver şunu.
Çek elini.
Bırak onu! Bırak!
Aman Allah'ım! Tahsin! Ne yapacağız şimdi?
Ver o silahı bana.